sevgili teraziler Eğer üzerinde düşünmeniz gereken konular varsa bu işi bugün yapın kendinize sakin bir köşe bulun ve objektif değerlendirmelerinize başlayın olayları analiz ettikçe onları daha net biçimde kavramaya da başlayacaksınız Bugün 20 Temmuz 2015 pazartesi. Ay günündeyiz. Başak burcunda ilerleyen ay iş, hizmet, sağlık konularını öne çıkarabilir. Detay gerektiren konular, birikmiş rutin işlerle ilgilenebiliriz. Sabah saatlerinde ay Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Duygusal olarak kendimizi güçlü ve güvende hissetmemiz mümkün. Planladığımız işleri pratik bir şekilde tamamlayabiliriz. Öğle saatlerinde ay Yengeç Burcu'ndaki Mars'la Sekstil Açı yapacak. Enerjimizi evimiz ve ailemizle ilgili konulara yönlendirebiliriz. Sağlık, hijyen, beslenme, bakım konuları bizi meşgul edebilir. Evde yapılacak işler artabilir. Mide ve sindirim sistemimiz hassas olabileceği için fazla zorlamamalıyız.